Arkadaşlar hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda Hasan'la beraber kas yapacağız. Bilek güreşi çalışıyoruz. Vaa!
Aa!
Evet, Hasan bayağı güçlü arkadaşlar. Ona yetişmem lazım. Benim üstümde noob yazıyor. Hasan'ın üstünde şampiyon yazıyor. Hasan, nasıl şampiyon olacağız?
Aha ben şampiyonum. Abi şimdi bak şöyle bir şey yapıyorsun. Sağdan oto train'e basıyorsun. Bastın mı?
Sağdan auto train. Evet, bastım.
Ondan birinciyi seçiyorsun.
Ee, birinci biceps. Biceps çalışalım. Biceps ön kol demek arkadaşlar.
Evet. Şimdi bak tıklamana gerek yok. O otomatik tıklıyor.
Oo, güzel güzel, taktik için teşekkürler. Bu arada arkadaşlar aşağıdan böyle parmak işaretine basın, like atıyorsunuz. Bedava bunu yapması, videomuz daha çok izleniyor. Bir de kırmızı abone ol tuşuna tıklarsanız isminizi ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın bu şekilde ekranda çıkabilir kanki. O yüzden abone ol. Evet Hasan, başka ne yapıyoruz?
Bak taktik söyleyeyim mi? Bak sağda mesela daily var görüyor musun? Daily.
Bakıyorum sağa. Daily, evet var, günlük.
Onu al.
Hop, hemencilik alıyorum. elli wins diye bir şey verdi. elli wins diye bir şey verdi.
Verir o tarz şeyler.
D iki diyor.
Ondan sonra gift.
Ha, her gün girdiğinde böyle ödül alabiliyorsun.
Evet gift al.
Gift'e bakıyoruz. Gift nerede? Sağ üstte. Evet. sekiz saniye sonra bir tane gift gelecek. Free diyor. Bedava.
İyi.
Tamam, bunu alalım. Hop. elli tane bir şey aldım. Kupa aldım galiba. Kupam. Oo, benim kupam bayağı yüz tane kupam oldu Hasan. Bu kupaları nasıl harcayabiliriz?
yüz kupayla bir şey. Gel gel. Burada yapabiliyorsun. Takip et takip.
Geldim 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 geldim. Pet açma yok mu?
Burası işte.
Selamun aleyküm petçi. elli kupaya varmış. Ee, o zaman açalım. Hop! Ne çıkıyor?
Aç abi bundan iki tane.
Cat Rare. Cat bakalım iyi mi?
İyi.
Yani yüzde otuz. Orta Hasan. Değil mi? Orta.
Abi şş, yeni yeni başlayana göre bence iyi bir şey.
Hop, bir tane daha açtım. Dog çıktı. Dog kötü herhalde. Dog kötü. Şimdi equip diyorum. Equip diyorum. İkisini de taktım. Tamam, şimdi güzel. Daha çok kas kazı kazanıyoruz arkadaşlar. on iki nokta sekiz geliyor bir yapışta. Bu dumbbell'ı geliştirme falan yok mu?
Abi otomatik oluyor ya.
Aa, buradan dumbbell, dumbbell'ı geliştiriyorsun. Otomatik kendi mi gelişiyor?
Aynen.
Oo, güzelmiş. dört kilogramlık dumbbell'la çalışıyoruz yani şu an.
Abi gel şimdi buraya.
Dur bir, bir şeye bakacağım. beş yüz olduğunda kasım otomatik de, yani otomatik değişiyor. Güzel. Dumbbell'ım gelişti bile.
Abi gel takip et beni.
Takip ediyorum. Evet hocam.
Abi şuraya E, E bas.
Basıyorum. Lan lan!
<laughs>
Oğlum biz sana hocam dedik. Sen bizle dalga geçiyorsun lan.
Abi bak ben şöyle tıklamıyorum, hadi tıkla.
Ben de tıklamıyorum.
<laughs> Abi bak ben sana, ben sana tek atacağım.
Oha, bas bakayım. Ee, o mu tek? Bu kadar mı? Vaa! Basıyorum oğlum, gitmiyor ki. Ya bu ne oğlum, elim titriyor.
Evet abi hazır mısın bak.
Aa! Bileğim kırılacak.
Söyle bak. Son noktayı burnumla yapıyorum.
Ah.
<laughs> Tamam. Evet. Son son noktayı burnumla yaptım.
Sen görürsün lan. Sen görürsün lan. İntikam acı olacak. Hands, birazcık hands çalışayım.
<laughs>
Bunları da yapayım değil mi?
Yap yap onların hepsini yap.
Ah, sırayla yedi yüz seksen beş oldu dumbbell'ım. Bunu da çalışalım.
Senin gücün kaçmıştır bakayım.
Çark var. Çark çevireyim mi?
Çevir.
iki dakika diyor ama.
Ür. O zaman nasıl çevireceksin abi? <laughs> Allah Allah.
<laughs>
iki dakika diyor, nasıl çevireceğim ben de bilmiyorum. Çeviremiyorum şu an. Kupayı nasıl geliştiriyorsun?
Bu şu, şuradaki adamları bunlarla bilek güreşi yaparak.
Bakayım bu adamları alabilir miyim arkadaşlar?
Bakayım senin dokuz gücün var. Bak mesela sen bunu alırsın.
dokuz yüz gücüme yedi yüz elli alabilirim belki. Hey!
Alırsın abi, ne belkisi.
Tipsiz! Bana bak! Hakem! Gel lan V S.
Tipsiz mi? Bence gayet yakışıklı.
Bıyıklara bak ya. <laughs> İnce bıyıkları var. İnce bıyık sevmem. Oo, elli kupa. Güzel. Bir tane daha yeneyim bunu. Hop. Tamam, bunu da aldık abi. yüz kupayı açalım burada, harcayalım. Bir tane daha petimizi alalım. Hop. Dog geldi. Abi ne dogu ya. Bir tane daha açalım. Bakalım ne gelecek. Yine dog geldi. Abi bu ne, her yerimiz dog oldu ya. Equip diyoruz. Doglarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Bunu ben...
Abi her yerin dog mu oldu?
He.
Allah Allah, niye ki?
Köpek çıktı sürekli.
Ha, ben de şimdi onu bağırırım zannettim, üzülmüştüm.
He, yok Hasan, ben sana niye dog diyeyim ya.
Vallahi abi kalbim kırılıyordu yani. Çıt oluyordu kalbim yani, çıt.
Allah Allah. Kalbin çıt, kalbin pıt. Şöyle yapalım.
Kalbim kırıldı.
Oto, otoyu seçtim abi. Oto fight. yüz elli, yüz altmış oldu. iki yüz elli yapsın. iki yüz elli şey açacağım yumurtayı.
Hmm, mantıklı.
Ondan sonra kaslarımı birazcık daha geliştireceğim arkadaşlar. Bayağı bir kaslanacağız. Çok güçlü olacağız. Kas yapma oyunlarını ben çok seviyorum. Biliyorsunuz gerçek hayatta da kaslıyım zaten.
Ben de arkadaşlar biliyorum.
Hasan, kimse beni gerçek hayattaki halimi bilmiyor. Sence göstermeli miyim?
Abi bence gösterirsen dışarıda hiç yürüyemezsin.
<laughs> Bence de, o yüzden çok şey yapmıyorum. Dillendirmiyorum.
Mesela ben, ben de o yüzden göstermiyorum.
Vay ünlü. Aa, ünlü triplerine giriyorsun ha. dört yüz kupam oldu bu arada.
Yo.
Kupam oldu.
Abi yani benim mesela şimdi mesela benim zamanında bin beni zamanında bin iz- bir izleyen kişi de oldu. Bir milyon kişi izleyen de oldu zamanında.
Oy! bir milyon kişi. Müthiş, evet.
Yani ama ben, ben onların hepsine e, kendimi göstermek isterdim ama yok, göstermedim.
Göstermedin. Evet, diyelim bir kızla gezeceksin. Düşünsene geldiler. Hasan abi, Hasan abi, bir fotoğraf çekilelim.
İşte ne gerek var?
<laughs> Ne yaparsın? Ne yaparsın? Sevmez misin?
Ha, tamam, fotoğraf çekilir. Yani yanımda, yanımda bir kız olunca olmaz yani.
Yani fal sıkıntı olabilir. <laughs> Yani belki özel bir şey yapacaksın.
De,
Seni görecekler. Bir de fotoğrafını falan çekecekler.
abi kız der ki bu ne ya? Bunlar senin arkadaşın mı? Çocuk musun der bana.
Diyeceksin ki onlar benim takipçilerim diyeceksin.
Onlar benim takipçilerim, ben ünlüyüm kızım. Ben, anla beni.
Ünlüyüm. Ünlü tribine gireceksin. Böyle bir hayat yaşamak zor diyeceksin. Benimle yaşamak istiyorsan bunlara katlanacaksın bebeğim diyeceksin.
Ama bir, bir de diyeceğim ki aa paramı yemeyeceksin.
<laughs> Yo, yedir, ne olacak?
Allah Allah. <laughs> Abi sen yediriyorsun sanıyorsan parayı.
<laughs> Ne? Yo, ben de yedirmiyorum da. <laughs> Ya bir yere kadar Hasan.
<laughs>
Oo, bu boksa geçtim ben.
Abi gif, giflerini alıyor mu giflerini?
Alıyorum bir şeyler. Şey, spin geldi. Spin çevireyim. yüz kupa verdi.
At abi.
Oğlum bu ne hep kupa veriyor ya.
İyi. Abi bence yüz, yüz kupa şu an gayet iyi bir şey.
Biraz Biraz boksumu geliştiriyorum Hasan. Oo, bu şey ya, güzel olmuş bak, otomatik kendi geçiyor. Bu oyun demek ki daha yeni boks.
Ne?
Otomatik kendin dumbbell'ı falan geliştirmiyor ya, kendi gelişiyor.
Ha, evet evet. Bu oyun o yüzden çok iyi.
Bu oyunu beğendim ben arkadaşlar. üç binde diğer tarafa geçiyormuşuz. Şimdi ne yapabilirim başka arkadaşlar? Hediyemiz var burada. Aa, bir tane şey geldi. Pet. Bakalım. üç buçuk güç veriyor, güzel. üç buçuk güçlü bir petimiz oldu. Auto fight'ta kaç? Oğlum on bir bin beş yüz diyor bunun gücü ya. Benim gücüm kaç? dört nokta üç K. Daha çok çalışmamız lazım.
Abi sen neredesin? Ben seni hiç görmüyorum.
Boks çalışıyorum, boks. Kum torbasını kaldı. Şöyle dövüyorum şu an.
Ha. Abi o ne ya?
Ne, kötü mü?
Baksana yani ben bunda çalışabiliyorum şu anda. Aramızda fark var.
Oğlum Hasan bir şey diyeceğim. Sen öbürüne ne çalışamıyorsun? on beş K diyor öbürü.
Hangisi?
En sarıda, sarıda.
Bu işte abi on beş K bu.
Ha, öbürü V I P'ymiş, pardon. Hasan aramızda pek fark yok, geldim yanına yani.
Abi zaten benim yanıma yaklaşanlarla yanımda olanlar çok farklı kişiler.
Dıkşın dıkşın. Dur ya. Ne diyor bu? <laughs> Burada dumbbell falan var.
Yani hava, havada bir şey söylemeye çalıştım da olmadı sanki bir tek.
Olmadı olmadı olmadı. Burada şeyler var, halterler var. Bu beş binmiş halter ya. Tüh, halter kaldıracaktım. Neyse, auto train'den biraz daha biceps'e geçelim.
Ya.
Gerçi
Sen tabii sen tabii bak. Sen şimdi bunu kaldıramıyor musun?
beş bin requip diyor. Oğlum benim altı bin gücüm var. Kaldıramıyorum ben onu. Neyi beş bin yapmam lazım benim?
Rakipti.
Requip ne oğlum?
İşte sor bakalım rakip ne, ben de bilmiyorum.
Requip ne oğlum? Toplam mı yani?
Yok be.
Bu dumbbell mı? Dumbbell'ı mı? beş bin yapmam lazım.
Ya dumbbell biceps olarak geçiyor. Ama
Tamam, sen şu an biceps çalışıyorsun. Bence bu biceps.
evet.
Tamam, bence bunu beş bin yapacağım, alacağım.
Şi- Şimdi
Şimdi bak beş bin oluyor, oldu.
abi
Deniyorum. Aa, alamadım. Otoyu iptal edeyim. Ondan sonra deneyeyim. Aa, aldım.
bak aldın.
Oto nasıl yaptıracağım bunu?
Bak dedim. Sağda ototrene basacağım.
Auto train. Aa, barbells. Tamam, barbell açıldı. Barbell curl. Bunun adı barbell curl Hasan. Öğren.
Ay ben de spora başlayacağım ya.
Başla oğlum, kas yap. Benim kasları gördün, beğenmedin mi?
İşte o yüzden zaten.
Gaza geldin değil mi?
Evet.
Dedin Samet abi yapıyorsa ben niye yapmayayım mesela.
Yani hem ondan hem çok kiloluyum ya abi.
Sen kilolu musun? Sen nereden kilo?
doksan beş kilo olmuşum.
Ya bırak bu işleri, devlet işleri. otuz kilosun.
Şaka şaka. Yok otuz değilim abi, altmış beşim.
Bu adamı yeniyorum ben. Kaç kupa veriyor bu?
Şey gü- Gülücük reis mi?
He, Gülücük Reis. Kaç verdi?
Bilmem ki.
yüz falan veriyor galiba. Bakalım. üç yüz otuz beşti. Yeneceğim şimdi, kaç olacak? dört yüz kırk oldu. yüz beş veriyor. Niye yüz değil de yüz beş veriyorsun Gülücük Reis?
Hmm, abi belki bir anısı vardır yüz beşle.
Allah Allah. Ne olabilir acaba? Oğlum bundan sonraki yüz otuz yedi bin çok değil mi lan, yüz otuz yedi bin?
Ha bak abi bak. yüz, yüz beş yüzleş.
Çok az ya yüz beş. Beğenmedim. Daha fazla vermesi lazım. Moose Rare diye bir şey çıktı. iki yüz elli kaçtım.
Güzel bakalım. Mouse'tan bir tane daha açıyorum. iki yüz ellilik.
Abi o ne ya?
Hop. Dak. Ay dakına. Çok dak çıktı bana ya.
Samet abi, Samet abi bak sen şimdi bak bunu açıyorsun ya.
İyi.
Abi bak mesela ben, ben bunu açabiliyorum.
üç kaldı mı açtın?
Evet.
Oğlum biz de açacağız bir gün, merak etme.
Abi çok zor ya senin açma.
Sen diğer gym'e gidebildin mi? Diğer gym'e gitmek çok zor asıl.
Yo, onların hep şu an ben tikli.
Aha. İndeks var bende.
A- ama işte gitmiyorum.
İndekste ne yapıyorduk? Bunları birleştiriyor muyduk?
Yok yok, indeks öyle bir yer değil. İndeks bakıyorsun benim yani benimle olan pet ne kadar değerliymiş.
Değerini görüyorsun ha. Bakalım başka ne var burada?
Mesela değersizse değersiz yazıyor.
Hmm.
Ya da, ya da mesela sana da bir şey de yazabiliyor. Pet değerli ama sen hiç değerli değilsin de yazabiliyor.
<laughs> Ya bırak bu işleri, devlet işte.
<laughs>
Pet değerli, sen değersiz. <laughs> O on iki bin bisepsim var. Bu bilekleri geliştiriyor arkadaşlar. Bunu da şimdi birazdan on bin yapacağım. Ondan sonra yumruğumu on bin yapacağım. Sen bununla mı çalışıyorsun Hasan?
Aynen.
Hadi bakalım çalış bakayım. Ha.
Ha, abi ger ger- gerçek hayatta.
Ha, gerçek hayatta.
Ha.
Bu geliştiriyor mu ya? Ben bununla bir şey yapmadım hayatımda.
Yok abi ya ben bunu aldım da.
Bir şey yaramıyor değil mi ya, yalandan?
E- e- ellerim hala aynı yani.
<laughs>
Hiç güçlen güçlenmedim yani.
Belki de Hasan bir kere yapıp bırakmışsındır, ondan olabilir mi?
Yok abi bayağı bir, bir iki ay yaptım.
Bir iki ay.
Ha.
Güçlenmişsindir oğlum o zaman. Sen farkında değilsin.
Yani abi zaten pek fazla kavga etmeyen bir insanım.
<laughs> Oğlum kav kavga için değil ki o.
Ama a- abi güç abi gücümü nasıl öğreneceğim kavga etmezsen?
Güzel gözüksün diye. Güzel gözüksün diye. Ya da bir şey kaldırırken falan. O zaman biz kavga edelim abi. Biz fitness'ı kavga etmek için mi yapıyoruz? Yumruk, boks, boks çalışalım biraz. Vah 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 vah. Bunu da on beş bin yapmam lazım en az. Ah. Bakalım toplam gücümüz kaç olmuş? Arkadaşlar. Oğlum ben de hala noob yazıyor ya. Hasan bana bir pet ver de kaslanayım.
Ya veremem ki.
Verilmiyor mu?
Evet, üç tane şey yapmam lazım. Rebirth yapmam.
Ha, rebirth nereden yapıyoruz? Dur ben hiç rebirth yapmadım.
Yapabilir misin bilmiyorum ki. Solda var.
O beş yüz kupada yapılıyormuş. Oğlum desene ya. Keko gibi oynuyorum ya.
Evet.
beş yüz kupa yaparız. beş yüz kupa bir şey değil ki oğlum. Al auto fight, Gülücük Reis'i yenelim. Oğlum Gülücük Reis'i arkam dönük <laughs> yeniyorum lan.
<laughs>
Gülücük Reis. Arkam dönük seni yenebiliyorum Gülücük. Kulu kulucuk. Revert yapacağım.
Abi
Oğlum sen ben Hasan. Söylemedin bana. Al şimdi yapacağım revert. Al revert. Yes.
sen de abi Gülücük Reis'le gerçek hayatta tanışmak ister miydin?
Sıfırladık. bir K. Oğlum Gülücük Reis artık beni yeniyor. Bırak, gücüm yok çünkü.
He.
Sıfırladık her şeyi.
Güçsüz, parlak.
Ee, ama dumbbell'ım gelişti. Wow. Tamam, kaslanıyoruz yeniden. Birinci reverb'ümüzü yaptık. Şimdi bir K diyor. Tok tok tok. Hemen şunu on bin yapalım.
Abi sana bir K diyor, bana yüz K diyor.
Güzel. yüz K mı?
He.
<laughs> yüz K kupa nasıl kasacaksın? Bence sen diğer tarafa geçmen lazım.
Çok kolay.
Uy.
Tamam abi ben seni bekliyorum.
Hasan reverb yaptım ya. Bir tane basışta sekiz yüz bilek gücü geliyor. Çok iyi, çok hızlı.
Dur bakayım bana kaç geliyor. Bana da şimdi bana da ayıptır söylemesi altı bin dört yüz geliyor da.
Tamam, yumruğa geçtim. <laughs> Söyleme o zaman ayıpsa. Niye söylüyorsun?
Yok ama hava atmak zorundayım.
Niye söylüyorsun? Ayıpsa niye söylüyorsun?
Hava atmak zorundayım.
Oğlum yumruğu geliştirmek hala zor. En zor yumruk geliştiriyor galiba.
Maya maya. Evet arkadaşlar, yumruğu da üç bin yapalım. Sonra şu Gülücük Reis'i yine yeneceğim. Gülücük Reis'i yenip bizim şey yapmamız lazım arkadaşlar. bir K kupa yapmamız lazım. Spin'i de çevirelim. Hop! yüz kupa geldi, güzel. yüz kupa buradan aldık.
Var ya bak sana gelen yüz kupaları. Abi sen niye abi sen niye pet takmıyorsun?
Lan pedim takılı değil mi?
<laughs>
Ulan pedlerim çıkmış. Takılı gözüküyor oğlum burada.
Bende de takılı gözükmüyor.
Yok oğlum takılı, sen de beni şey yapıyorsun ya.
<laughs> Hayır hayır.
Takılı takılı. Gözükmüyor sadece. Evet, bilek görüşü, bilek gürüşü. <laughs> Yeni bir şey. Şimdi bir K yapacağız burayı. bir K'dan sonra Rebirth. Bu oyunun asıl güzel yanı Rebirth zaten. Rebirth olmasa sarmaz oyun.
Değil mi?
Aynen. Rebirth güzel arkadaşlar. Rebirth'ünüzü yapın. Rebirth, Rebirth, Rebirth. Ne demişler? Roblox eşittir Rebirth.
Bence de.
Rebirth eşittir Roblox, Roblox eşittir Rebirth.
Bence de.
Lan gözlüklü Şirin. Buna bir isim koyalım ya. Gülen gözlüklü Şirin. Hasan bu benim eski halime benziyor ya. Evet, Rebirth geliyor.
Evet abi.
Ben de gözlüklüydüm ya eskiden.
Tamam da abi. <laughs> Sen hiç yani hiç hiç demeyeyim de abi sen hep kravat takmıyordun. Gerçi bu gerçi bu kravat takmıyor ki öyle takıyor. Papyon takıyor.
<laughs> Rebirth'ünü yaptım. Rebirth, Rebirth, Rebirth. Yeni bir Rebirth daha yaptım. Diğer Rebirth için kaç istiyor? iki K istiyor. Ah, güzel güzel. Bak benim pedlerim yanımda gözüküyor.
Yani gözükmüyor.
Ama ilk Rebirth'te güzel bir gelişim sağladık. İkinci Rebirth pek beğenmedim. İlk Rebirth daha güzeldi.
O zaman geri dön oraya.
Aa, Auto Rebirth diye bir şey de var lan. Ha, paralıymış.
Aralıdır.
Oğlum her şey paralı bu dünyada ya. Ne olacak yani paramız yoksa?
Hoppa bak Samet abi şu an diyor ki Hasan nereye gitti?
Haso, ne örüyorsun?
Ay vallahi ben diğer mekandayım ya. Anlarsın ya.
Diğer spor salonuna mı geçtin?
Vallahi kumsaldayım abi. Burası beach yazıyor.
Oo.
Bu ne lan?
Ben birazcık daha halter çalışacağım ya. Şuraya bir on beş K yapalım da diğer haltere geçeceğim.
Bas abi bas.
Tamam, buradan buraya auto train. Dur, auto train barbell. Barbell, barbell, barbell. Şu yüz otuz yedi K'lı yenebilir miyim ya? Ona kasayım.
Neylik?
yüz otuz yedi K'ya Buff Noob diye biri var.
Bilmem yenebilir misin?
Ona birazcık ben güç kasıyorum. Peki Hasan, sana bir sorum var. Yumruğum sıfır diyelim. Diğerlerim yüz, yüz otuz yedi K'yı geçiyor. Ne olur?
Ne bileyim.
Yenebilir miyim o adamı?
Ha, yenersin.
Valla.
Abi bak en üsttekilere bakmayacaksın. Senin üstündekine bakacaksın.
He, benim üstümdeki elli, elli altı kaldı mesela.
İşte o senin gücün.
Asıl güç o yani.
Hı hı.
O zaman ben yumruk çalışmama gerek yok. Diğerleri daha hızlı güç veriyor bana. Diğerlerini çalışmam.
Tamam.
Yani zekilik yapıp böyle çalışmam daha iyi yani. Tamam, ben ta-, tak beyni kullanmak lazım arkadaşlar.
Yani beyni kullanmak lazım.
Ben taktiği buldum. Şimdi bir tek şunu bir deneyeceğim. elli K'da halter nasıl güç veriyor onu merak ediyorum. Bunu elli K yapıp bu halterin gücünü bakacağım. Hua, hua, hua. kırk dokuz. elli K. <gasps> bin yüz güç veriyor. Bir kaldırışta bin yüz güç.
Hasan bu bayağı iyi.
İyi güç veriyormuş.
bin yüz güç, bin yüz güç. Toplam doksan üç oldu. Şunu yetmiş beş yapayım, sonra bilek geliştireceğim birazcık. Tamam, bilekten devam.
Kaç tane rebirth yaptın?
Şu an iki. Ben sadece gücümü geliştirip şu adamı yenmeye çalışacağım ya. Buff Nob'u yenmeye çalışacağım. Buff Nob.
Dur ya ben, ben senin oraya gidiyorum.
Gel bakayım.
Selamünaleyküm ya.
Aleykümselam.
Ay bunlar ne ya? Bunları kullanan mı kaldı?
yüz kırk yedi, yüz elli oluyor. yüz elli bin oldu gücüm. Bu adamı bence alırım şu an. Deneyelim mi arkadaşlar?
Abi benim dur bakayım bir. Alırsın abi.
Deneyelim. Oğlum bu Nob'a bak, çok kaslı. Uaaaa! Aldım. Oo, üç yüz on kupa veriyor. üç yüz on. Tamam, üç K'lık peyda atacağım Hasan bu sefer. Bunu biraz yenelim. O zaman bir beş bin kupa kasacağım şu an arkadaşlar.
O patron çıldırdı.
beş bin kupadan sonra iki bine rebirth yapacağım. üç bine de şey açacağım, yumurta. Ya bu kadar güç kasmışız. Ha, kullanalım değil mi?
Yani.
Mantıklı, mantıklı. Evet arkadaşlar, bu oyunda mantıklı hareket edeceksiniz. Samet Parlak gibi zeki ve mantıklı olursanız her zaman kazanırsınız. Tıt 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 tıt. Gift yok mu ya, hediye mediye? Bir dakika diyor.
Abi samet parlak gibi kaslı olmak mı? Junior Hasan kadar tatlı olmak mı?
<laughs> Bence kaslı olmak.
Ay ben yanlış sordum, yanlış sordum. Soruyu, soruyu unut, soruyu unut.
<laughs> Ee, soru iptal, soru iptal.
Evet. E, çünkü çok saçma bir soruydu.
Aynen.
Junior Hasan kadar yakışıklı bir insan olmak mı?
<laughs>
Yoksa Samet Parlak kadar e, zeki ve kas.
Ha, e, o zaman şöyle söylüyorum. Hem yakışıklı hem kaslı.
Ben yani.
Yani sen kaslı olduğunu düşünüyorsan evet.
Ya ben yani abi azıcık göbeğim var da bu göbeklerin altında kas yatıyor.
<laughs>
Kas, kas.
Evet.
O, onları uyandırırsam riskli olur.
Oğlum sen şu an spor yapsan hafif. Bir de benim gibi kas beklemeyeceksin. Senin daha vücudun gelişim aşamasında. O zaman ne olacak bir şey.
Abi ben zaten yağlarım yani göbeğim olmasın yeter.
beş bin kupa yaptım ve üç binlik yumurtayı açıyorum Hasan. Artistik yapıyordun açıyorum diye, al sana. Vaa! Çıkart güzel bir şey. Bu ne oğlum? Rare Rajon. Rare iyi mi? Anan. En kötüsü çıktı ya. En kötü, en kötüsü bile iyiymiş hani altı x.
<laughs>
Neyse. Ee, bir reverb yapayım.
Kapatıyoruz mu?
Ee, reverb'imizi yapalım. Tamam, reverb'imizi yaptık. Bakalım şu an kaç güç verecek arkadaşlar. O auto train diyelim. Biceps kaç verecek? bir K veriyor. Dumbbell bir K veriyor. Güzel, güzel. Dumbbell güzel yani arkadaşlar. Auto train'den bilek gücümüze bakalım. O da bir K veriyor. Daha demin sekiz yüz veriyordu Hasan. Güzel, güzel, güzel. Bunu da beğendim. Çok.
Demek ki petlerin işi çokmuş.
Pedler de değişti. Şu an reverb de yaptık. Reverb yapınca da artıyor değil mi?
Aynen.
Barbell kaç veriyor onu merak ediyorum. bin dört yüz veriyor Barbell. En kralı.
Ay
En dandiği yumruk. Yumruğu çalışmıyorum zaten. Yumruk gücünü hiç geliştirmiyorum. Birine yumruk atmaya çalışırsak atamayız sen. Bir tane de giftimiz varmış. Oo, yeni pet geldi. Bakalım bu pet nasıl? dört nokta üç. Tamam, fena değil. Fil.
Evet abi.
Evet.
Ay merak etme, zaten bu oyunu yumruk atmak yok.
Ne yok?
Yumruk atmak yok bu oyunda.
Ha, olsun yani mesela dedim. Diğer reverb için kaç istiyormuş? beş K istiyormuş. Arkadaşlar bugün bayağı bir kas yaptık. Bu videoyu sevdiyseniz, devamını istiyorsanız güzel bir like atın. Yorumları okuyacağım. Beğenirseniz devamını çekeceğiz. Soldaki yeni video tıklayın. Orada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Ay!
Tıkla kanka, soldaki videodayız. Bay bay.